<laughs> Cimbom ne oldu lan, Lazio'yu yenememişsin. Bu mu lan ligimizin 3 yıldır şampiyon olan takımı? Kadroyu görmedin herhalde oğlum, yedeklerle çıktım. Okan hocam yeni bir sistem üstünde çalışıyor. Hani senin yedek takımın bile bizim ligimizin içinden geçmeye yeterdi. Sen daha transfer yasağı olan Lazio'yu bile yenemiyorsun oğlum. Okan hocam sistem üstünde çalışıyor olabilir ama sistem saha üstünde pek çalışmıyor gibi sanki yani, bilemiyorum. Kuzenler her yere haber salın. Cimbom bitmiş. Lan durun oğlum, ne yapıyorsunuz? Öyle bir şey yok. Sen maçı izlemedin herhalde. Yediğim gollerden biri zaten Sanchez'i çarpıp girdi. Benim golleri de Torreira attı. Bir tanesi de kafayla. Adamın boyu 1.10 falan. Torreira'nın gol attığı bir takımda diğerleri ne yapar sen düşün. Ola yarın Arda Güler'in videosu geliyor. Kaçırmak istemeyenler abone olup zili açsın, sonra pişman olmayın. Devam. Feyenoord maçına hazırlanıyorum oğlum ben. Senin maçını izleyerek zaman kaybedemem. Torreira kafayla değil isterse götüyle atsın. Ben sonuca bakarım aga. O değil de sen dua et. Osimhen bu sene iyi işler yapsın. Lig daha 2 ay önce bitti oğlum. Adamın neler yaptığını ne çabuk unuttun. Onlar hiç aklımdan çıkmıyor ki. Ama artık Muslera yok. Günay Güvenç de pek güven vermiyor sanki. Yeni kaleci de alamıyorsun. Osimhen'i alınca paran mı bitti yoksa Cimbom? Düşüş dönemi başladı mı yoksa Cimbom? Takımda rehavet mi var yoksa Cimbom? Lan çekil lan şuradan. Karabasan gibi çöktün üstüme. Ne dedi Kavukçu? Kimsenin bilmediği 3 kaleciyle görüşüyoruz. Kimsenin bilmediği derken Andin Kuntin liglerdeki kalecilerden bahsediyor olabilir mi acaba? Ha yanlış anlama, öyle değildir tabii ki. Çünkü sen bugüne bugün galaksimizin en iyi futbol takımısın yani. Tabii canım. Ama kasada para kalmayınca da insanın aklına her şey geliyor yani. Ne alakası var lan? İnşallah alakası yoktur ya. Yönetimi acilen baskı altına almam lazım. Başkanım merhaba, müsait olunca beni arar mısın? Aha arıyor. Alo başkanım, taraftar çıldırdı, Ederson'u istiyor. Alo başkanım, sesin gelmiyor. Yetersiz bakiye nedeniyle görüşme sona erdi. Hasiko, adamın telefon etmeye parası yok lan. Biz de burada Ederson bekliyoruz, Donnarumma bekliyoruz. <laughs> Beter ol göt. Ne diyorsunuz ya, Fener haklı olabilir mi? Göt dediği konusunda mı? Lan oğlum sapık mısın? Kaleci konusunu soruyorum. Ben ne bileyim oğlum, bana ne senin kalecinden? Tamam lan şaka yapıyorum, sinirlenme hemen. Beyefendi kızmaya başladı. Galatasaray'ın kaleci işi ne olur sizce? Yorumlara yazın bakalım.